CHP komisyona 29 maddelik bir öneri sunacak diye bir bilgi var. Aslında CHP'ye yakışan bir özet. İstanbul Sözleşmesi yeniden yürürlüğe girmeli. Ne demek bu? İstanbul Sözleşmesi çatı norm olarak Türkiye'nin sosyolojisi üzerinde bir baskın unsur olarak kalmalı. Bütün sapkınlıklar, ailenin çökertilmesi süreci, insanın çürütülmesi süreci, yani bakınız Theodor Herzl'dan sonra ortaya çıkan küresel sistemin paradigması insanı çürütmek, aileyi yok etmek, insanı cinsiyetsizleştirmek odaklıdır sosyolojik olarak. Adem ve eşinin soyunu, Adem ve eşinin soyunu cinsiyetsizleştirme hedeflidir. İstanbul Sözleşmesi'nden zaten hedeflenen budur. Üzülerek ifade ediyorum ki dindarlık hassasiyeti çok yüksek siyasetçilerin eliyle parlamentoda onaylanmıştır. Karşımızdaki aklın Adem ve eşine düşman olan cennetten yeryüzüne geliş sürecinde ve kıyamete kadar senin bu yarattıklarınla uğraşacağım diyen bir akıl var. Bu mücadele kıyamete dek devam edecek. İyi ve kötünün, Habil ve Kabil'in mücadelesi. Bir kere onu bilelim. Her yerde devam edecek. Ancak dikkat çekici nokta şu. İstanbul Sözleşmesi bir küresel norm. Kimin küresel normu? Bu irrasyonel aklın.